Köyde Samar, Salgar, Saday, Salik, Samancı, Salamcı, Salam, Salduz, Salur, Salir, Sancar Barlas, Samaraz, Sandayuk.
Salır, Parlas, Sandayuk,
Salduz'da saydınız
Bu isimler he.
Eski adı Kamasor.
Ha, ilk, ilk adı Kamasor. Sonra Yol Açan, sonra Cumhuriyet.
Yani
İsim, sizin isim soy isim ne?
Benim isim Erkan Samar.
Fatih Salik.
Fuk Salik.
Ercan Samar.
Nihat Salgar.
Ramazan Salik.
Altın Salik.
Başka hangi soy isimler var?
Hiç hepsi şey var.
S ile başlıyor.
Saday var,
Gökçesin var, Saday var, Saçu var, Sandayuk var, Sancar Parlas var,
Hep
Sadi var.
Sadi var, Samaraz var,
Bir Gökçe- Bir tane Gökçesin var.
Saltan var.
Başka Yok.
Saltan var. Hep S ile gidiyor.
Hepsi S.
Hepsi.
Hepsi S ile başlıyor.
Merak ettiniz mi? Sordunuz mu yani? Niye S?
Zaten beyefendi her bu sizin gibi gelenler hepsi merak ediyor ki neden bu böyle S'yle başlıyor? Yani böyle merak edenler var.
Kolay mı gelmiş S harfi?
Kolay da değil de.
Kolay geldiği için mi yapmışlar? Bilemez onlar da.
Ama